Merhaba. Sizlere tuğla tekniğiyle çiçek yapmayı öğreteceğim. Tabii bunlar yaprak yaprak teker teker yapılarak birleştiriliyor. Şimdi bir yaprağın nasıl yapıldığını birlikte göreceğiz. İğneme 4 tane kum boncuk alıyorum. İki renk boncukla çalışılıyor. Açık renk boncuğu kontür, yani bu şekilde etrafına çiçeğin yaparsanız daha hoş bir görüntü oluşturuyor, daha netleştiriyor. Şimdi 4 tane boncuk aldık. İlk aldığımız iki boncuğun içerisinden tersten girerek yukarı doğru çıkıyoruz iki tanesini. Şöyle bir dörtlü görüntü oluşuyor. Tekrar çıktığımız, ipin çıktığı boncuğun yanındaki boncuğa yukarıdan aşağıya doğru iniyoruz. Şimdi iki tane daha sarı boncuk alarak ipimiz altta, ipin çıktığı yönün tersindeki boncuktan yukarıdan aşağıya doğru giriyoruz. İki boncuğun yanına yerleştiriyoruz ve tekrar aldığımız iki boncuğun içinden yukarıya doğru çıkıyoruz. Böyle bir üç sıra oluşturuyoruz. Bu çiçeğimizin şu alt kısmı, bunun üzerine modeli kuracağız. Tuğla tekniğinde her zaman ilk işim, yani ilk alacağımız boncuk 2 adet olması gerekiyor. 2 boncuk alacağız ve şu aradaki ipleri kullanarak çalışmamızı tamamlayacağız. 2 boncuğu aldıktan sonra bu ipin içerisinden giriyoruz. 2 boncuk şu şekilde boncukları yerleştirip tekrar ikinci boncuğun içinden yukarıya içinden geçerek çıkıp boncuğumuzu yerleştiriyoruz. Şimdi artık tek tek boncuk alacağız. Artırmalarda hep ilk iki boncuk iki tane olacak. İlk aldığımız iki boncuk olacak. Yine tek boncuk alıp yanındaki boşluğa yerleştirdik. Tekrar içinden yukarı çıkıyoruz. Şimdi altta hep birer adet artarak ilerleyecek. Şimdi 3'tü. Şimdi 4 olacağı için 3 tane boncuğumuz var. Bir tane daha son boncuğa, son ipimize bir boncuk daha yerleştiriyoruz. Şuraya. Ve bu sırayı 4 boncuk haline getiriyoruz.
Çok fazla sıktırmayın. Sıktırırsanız boncuklar yamulabilir. Sonra zaten çalışmanız kendi kendine oturacak, yerleşecek. Evet. Şimdi 4 oldu. 5'leyeceğiz burayı. Yine ne yapıyorduk? İlk sırada 2 boncuk alıyorduk. Yine 2 boncuk alıp ipimizin içinden geçip boncuklarımızı düzleştiriyoruz ve ikinci boncuktan yukarıya doğru çıkıyoruz. Çevirelim, böyle daha kolay çalışırsınız. Şu iplerde alt iki şu şekilde tutarsanız işinizi kontrol altına alırsınız. Şöyle uçta ve altta iki ip var. Birini iki parmağınızla, diğerini iki parmağınızla sıkıştırırsanız işiniz böyle sabitlenir ve çalışmanız daha kolay bir hale gelir. Bu şekilde. Bir boncuk daha alıyoruz ve bu boncuğu yine ikinci sıradaki ipimizden geçirip tekrar boncuğun içerisinden yukarı çıkıyoruz. Altta 4'tü. Şimdi yine 5'leyeceğiz. Şimdi dördüncüyü aldık. Yine artırma bölümünde olduğumuz için baş ve son iki boncuk yerleşiyor. Yine son ipimize iki boncuk yerleştiriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi burası da 5 boncuk oldu. Şimdi tekrar iki boncuk alarak birinci ipimize tersten girdik ipimizle işimizi çeviriyoruz. İkinci boncuktan yukarıya çıkıyoruz. Bir tane aldık. Yine tersten ipimizin altından geçiyoruz. Boncuğun içinden yukarıya çıkıyoruz. Bir boncuk yine tersten giriyoruz. Aralardaki iplere hep birer tane boncuk. Başa ve sona iki boncuk. Aralara ikişer tane boncuk yerleştiriyoruz. Bu artırma bölümü. Eksiltmede gelince anlatacağım nasıl olduğunu. Şimdi yine son boncuğa iki tane, son ipe iki tane boncuk yerleştireceğiz. Evet. Şimdi 6 tane oldu. Evet, şimdi sayalım şablon. Bunu şablon olarak kullanalım. Fotoğraftan çalıştığınız zaman da bu fotoğrafları şablon olarak kullanın. Muhakkak bakarak çalışın. Hata yapmamak için. Evet, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sarı boncuğumuzu tamamladık. Bir üst sıraya geçerken ne yapmışım? Bir sarı, bir de koyu renk boncuk almışım. Şimdi bir sarı, bir koyu renk, 3 tane sarı altın, bir koyu, bir altın gitmişiz. Şimdi bir altın, bir tane koyu renk alıyorum.
Artırma olduğu için yine baş iki boncuk gideceğiz. İpimizden geçtik ve koyu renkten yukarıya çıkıyoruz. Ne demiştik? Bir açık, bir koyu, 3 tane altın yine aldık. Bir altın aldım. Tekrar boncuktan yukarı çıktım. Tekrar bir altın alıp ipimizin içinden geçiyorum ve boncuğumuzun içinden geçiyorum. İpin altından, boncuğun içinden. Bu tuğla tekniği. Evet, burada sık sık karşılaşılan bir durum değil mi? İplerde uğraştığımızda dolaşma düğüm çok oluyor. Ama Allah'tan çözülmeyecek bir sorun değil. Tekrar koyu renk. Şimdi 3 tane açık renk yerleştirdik. Tekrar bir tane koyu renk yerleştiriyoruz. Ve yine son boncuk olduğu için 2 tane yapacağız aynı ipe. Yine bir tane sarı boncuğumuzu son ipin içine yerleştireceğiz. Ve ipinizi mutlaka böyle alttan tutun. Eğer yine ipin altından geçerseniz boncuk boşa çıkar. O yüzden mutlaka ipi sabitleyip sadece boncuğun içerisinden geçmeye çalışın. Evet. Şimdi burayı da tamamladık. 7. sıramız. Şimdi burada ne yapmışız? Bir açık, bir koyu. Bu sefer 4 tane açık, bir koyu, bir açık gitmişiz. İlk başta ne yapıyoruz? 2 tane boncuk, bir açık, bir koyu aldık. Yine ipimizin içerisinden geçip koyu renk boncuk içinden yukarıya çıkıyoruz. Şimdi burada 4 tane açık yapacağız. Evet, şöyle. 4 tane açığımızı yaptık. Şimdi yine bir koyu ve bir tane altın renkle sıramızı tamamlayacağız.
Evet. Şimdi evet, tamamladık 4 tane. 4 taneden sonra ne yapmışım? Bir açık, bir koyu, bir açık, bir koyu, bir açık, bir koyu. Hep birer birer, bir açık, bir koyu olacak şekilde sıramızı tamamlamışım. Yine alıyorum bir açık ve bir koyu. İpin altından, boncuğun içinden. Bunu basit ve zevkli çalışması. Bir açık bir koyu devam ediyoruz. Tüm çiçek yapımlarında renkleri değiştirerek bu modeli kullanabilirsiniz. Menekşe yaparken veya gelincik yaparken her çiçekte bu motifi kullanabilirsiniz. Evet, sonuncusunu da yerleştirdik. Şimdi bir açık bir koyudan sonra bir açık yerleştirip 3 koyu, 2 açık, 3 koyu, bir açık. Şimdi tekrar bir açık, bir koyu aldık. Şimdi 3 tane koyu yapacağız buraya. Artık yavaş yavaş bundan sonra koyu renge geçeceğiz. Orta tamamen koyu renk olacak. Bu çiçeğimizin orta çiçek taç kısmını oluşturuyor. Açık renkle. Şimdi 3 tane koyu yaptık. 2 tane açık renk yapacağız. Tekrar 3 tane koyu renkle devam ediyoruz.
Ve sonuncusu yine açık renk yerleştiriyoruz. Evet. Şimdi burada artık bir tane renkli açık renk alıp 4 tane koyu renk, bir tane açık renk ve 4 tane koyu renk. Yani son açık renk, ortadaki açık rengimizi çalışıp sonra tamamını koyu renk çalışacağız. Bir açık, bir koyu alıyoruz. Evet. Geldik. Bir sonraki sıra artık eksiltme bir tane yapacağız. Çiçeğimize şekil vermeye başlayacağız. Tamamen dümdüz de gidebilirsiniz ama şekilli daha hoş oluyor çalışma. Çiçek formu veriliyor. Evet, 4 tane koyu renk aldık. Bir tane açık renk yapıyoruz. Tekrar 4 koyu renk. İpin altından, boncuğun içinden. Ve evet, son yerleştirdik. Şimdi bu sırada gördüğünüz gibi bir tane eksiltmemiz var. Bir eksiltme şöyle göstereyim. Bir eksiltmemiz var. Sadece kenarlarda açık renk, ortası tamamen koyu renk devam edecek. Şimdi eksiltme de hep başlarda ikişer tane boncuk almıştık şimdiye kadar artırırken. Eksiltmede hiç iki boncuk almadan tek boncuk alıp başka bir işlem yapmıyoruz. Sadece yapacağımız şey tek boncuk almak. Bir boncuk alıp yine aynı yerimize tersten batıp ve boncuğumuzun içinden çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi eksiltmemiz oldu. Şimdi orta tamamen koyu renk boncukla dolduracağız.
Çalışırken şu boş ipinizi mutlaka elinizde sabitleyin. Yani hem ipin karışmaması açısından hem ipin işinizin daha temiz çalışma açısından, şık görünmesi açısından, bu aradaki boşlukları engellemek, sıkı bir iş yapma açısından önemli. Evet, şimdi yine son ipimize geldiğimizde burada yine açık renkle son boncuğumuza giriş yapıyoruz. Evet. Şimdi burada sıra eksiltme yaptıktan sonra tekrar artırma yapacağız. Yine bir artık tamamen ortası şey olacağı için koyu renk saymıyoruz. Yine bir kenarlar hep açık renk olacak demiştik zaten. Şöyle boncuklarımızı yerleştirerek çalışalım ki yanlış boncuğa giriş yapmamak açısından. Yine tamamen ortayı koyu renkle sonuna kadar dolduruyoruz. Yine son ipimize geldiğimizde bir tane daha buraya iki boncuk yine yapıp bu sırayı da tamamladık. Şimdi bakıyoruz. Bir sıra, bir sıra daha yapacağız. Sonra eksiltmelere başlayacağız. Burada da yine bir açık, bir koyu alarak sıramızı tamamlayacağız.
Hızlı hızlı geçiyorum, anlamışsınızdır. Zaten hani anlaşılmayacak zor bir teknik değil. İpini altından geçip boncuğun içinden yukarıya doğru çıkıyoruz. İpin altından geçip boncuktan ters girip yukarı çıkıyoruz. Şimdi yine son ipimize geldik. Yine bir tane daha sarı yerleştiriyoruz. Artık eksiltmelere başlayacağız. Şimdi bu eksiltmede ne yapıyoruz? Yine bir tane sarıyla alıp bu sefer ortaya bir tam ortaya gelecek şekilde çiçeğimizin tam şu formu verebilmek için bir sarı daha yerleştireceğiz. 4 sağa, 4 sola siyah boncuklarımız, bir başa, bir sona ve ortaya da sarı boncuklarımız gelecek şekilde işimize devam edeceğiz. Şimdi burada eksiltme olduğu için ne yapıyoruz? Bir tane boncuk alıyoruz. Tek boncuk. Yerleştirdik. Ve şimdi 4 tane koyu renk Evet, şimdi bir tane altın sarısı yerleştiriyoruz ortaya. Tekrar 4 tane koyu renk.
Eksiltme olduğu için yine sona bir tane sarı yerleştireceğiz. Şimdi eksiltme bölümüne geldik yine. Burada yine bir tane kenara, her iki kenara sarı ve ortaya da 3 tane koyu renk yerleştireceğiz. Şimdi bir sarı aldık. En baştaki boncuğumuza giriyoruz. Şimdi alta 4, buraya 3 yerleştireceğiz. Önce yaprağımızın bir kısmını yapacağız. Sonra içinden iplerin dolaşıp diğer kısmını tamamlayacağız. Şimdi 3, bir tane sarı alıyoruz ve yukarı çıktık. Şimdi burada 3 tane tamamladıktan sonra burada tamamı 4 sarı, bir üstte de tamamı 3 sarı yapıp diğer tarafa geçiş yapacağız. Şimdi çiçeğimizin bu dış kontürlerini oluşturacak. Yine tek boncuk eksiltme olduğu için sonda da tek boncuk, sağda da tek boncuk. Yani işin başında da sonunda da. Şimdi yine üste geçiyoruz. Yine tek boncuk. Yine tek boncuk. Ve yine tek boncuk. Diğer tarafa geçmek için bu iplerin içerisinden dolaşacağız. Şöyle yanlamasına gireceğiz. Yani böyle dik dik aşağıya doğru değil, yanlamasına bu şekilde ilerleyeceğiz. 2 buradan ilerledik. 2 yeşil boncuktan ilerleyeceğiz. 2 2 ilerleyemiyorsanız, hani sıkıntılıysa tek tek de ilerleyebilirsiniz. Fazla da zorlamayın. İpler, boncuklar kırılmasın. İlerledikten, iki tane de yeşilden ilerledikten sonra tekrar bu sarı boncuk bir tane daha ilerleyelim, pardon. Ha, yok, tamam, doğru. Sarı boncuktan yukarıya çıkıyoruz. Ve aynı bu diğer tarafta yaptığımız çalışmayı bu tarafa da yapacağız. 4 boncuk aşağıya indik. Tekrar bir boncuk sarı alıyoruz.
Sarımızı aldık. Şimdi araya yine boncuklarımız 3 tane açık renk, koyu renk boncuğumuzu yerleştireceğiz. Bir tane açık renk boncuk. Evet. Şimdi yine 3, şu tarafta olduğu gibi 4 tane sarı boncuğumuzu yerleştiriyoruz. Yine başlara bir, baş ve sona bir. Ve son üçlümüzü yerleştirmek için boncuğumu aldım. 3, evet. Şimdi bitti çalışmamız ama şu ipi de kaybederken sağdan soldan düğümlemeyin sakın. Çok böyle çirkin, hoş olmayan görüntüler oluyor. Böyle boncuk içlerinden dolaşarak sağlamlaştıracağız. Geldik mesela şuraya diyelim. Geldik. Şimdi şuraya, buraya, şu boncuk, şu boncuk şöyle dolanarak diğer yanındaki boncuğa atlayacağız. Bu ip o zaman hem çıkmaz hem dışarıdan da hoş olmayan ip görüntüleri olmaz. Şimdi böyle geldik 1, 2, yukarıya atlıyoruz. Şimdi tersine çevirelim ki ipi çıkma ihtimalini ortadan kaldıralım. Tekrar buraya geldik. Böyle zorlandığınız zaman karga burun kullanın. Fakat karga burun kullanırken şimdi böyle tuttunuz, şuradaki boncuğa bastırarak çekin ki kırılma olmasın boncuklarda. Eğer böyle hızlı bir şekilde çekerseniz boncuk kırılabilir. Yandakine atlayalım. Aşağıya doğru ilerleyelim biraz. Çünkü çok emek veriliyor. Hani bir üşenip de sakın hemen öyle şuradan bağlayayım, buradan bağlayayım, aman iki tane boncuk geçireyim, ipi keseyim yeter bu tutar demeyin. Sonuçta bunlar naylon ipler, akrilik ipler ve çıkar. Boncukların içerisinden zaman içerisinde çıkma ihtimali var. O yüzden iyice sağlamlaştırın, garantiye alın işinizi.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi bunları bir diğer videoda diğer yapraklarını da tamamlayıp nasıl birleştireceğimizi size göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız memnun olurum. Hoşça kalın.